Ünlü sunucu Zahide Yetiş'in eski eşi Cem Arısoy ile barıştığı iddia edildi. Cem Arısoy ile evliliğini sessiz sedasız sonlandıran Zahide Yetiş'in oğlu Aras okullu oldu. Artık Aras'la bambaşka bir yolumuz var diyerek boşandığını duyuran Zahide Yetiş uzun süredir oğlu için okul arayışındaydı. Sonunda aradığı okulu buldu ve eski eşiyle barıştı. Zahide Yetiş özel hayatını göz önünde yaşamayı tercih etmeyen ünlü isimlerden biri. Zahide Yetiş iki bin on dört yılında dünya evine girdiği Cem Arısoy ile geçen sene sessiz sedasız yollarını ayırdı. Katıldığı bir programda boşandığını açıklayan Zahide Yetiş, artık Aras'la bambaşka bir yolumuz var ifadelerini kullanarak şaşkınlığa uğratmıştı. Zahide Yetiş konuşmasının devamında şunları söyledi. Aras'la her zaman yeni sayfalar açtık. Hayat size başka yerlere götürebiliyor ve o götürdüğü yerde varlığınızı devam ettiriyorsunuz. Bu bizim için çok özel bir sene oldu. İstanbul'da evim var ama çoğu zamanımı İzmir'deki evimde geçiriyorum. Oğlumla hayatımıza devam ediyoruz. Baba ve babaannesiyle diyalogumuz devam ediyor. Sosyal medyayı aktif olarak kullanan ünlü sunucu çok konuşulan paylaşımlarına bir yenisini daha ekledi. Zahide Yetiş bu kez oğlu Aras'ın okul pozunu Instagram hesabından takipçilerinin beğenisine sundu. Paylaşımına merhaba ilkokul notunu ekleyen ünlü sunucunun yayınladığı fotoğraf kısa sürede sosyal medyada büyük gündem oldu. Aras'ın son halini görenler ise ne ara bu kadar büyüdü, maşallah delikanlı olmuş, babasının kopyası yorumlarında bulundu. Bu yorumlar üzerine Zahide Yetiş'in eski eşi Cem Arısoy ile barıştığı da iddialar arasında. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.